Kast Sokağı'ndan herkese merhaba. Bugün Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını üzerine konuşacağız. Yalı Çapkını yeni bölüm fragmanı geldi. Önemli ayrıntılar var. Hepsi üzerine konuşacağız. Ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bölüm fragmanı geldi. Fragmanda dikkatimizi çeken 3 nokta var. Bunlardan bir tanesi Seyran'ın gerçeği öğrenmesi. Yani Seyran şu anda rahatsızlık durumunu biliyor. Muhtemelen belli bir süre bir gelgit yaşayacağını düşünüyorum ben Seyran'ın. Ne yapacağına karar veremeyecektir. O süreçte muhtemelen onunla bununla kavga edecektir. Ferit'e söylememeye, belli etmemeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Ve bana göre bu hamilelik süreci başlayana kadar da Ferit bence birçok şeyi öğrenemeyecek gibi duruyor. Yoksa şu anda Seyran'ın rahatsız olduğunu bilse zaten Ferit Seyran'la birlikte olmaz. Ama ben öyle veya böyle Seyran'ın hamile kalacağını düşünüyorum. Orada Suna'nın dediğine göre bu durumun bir tedavisi var ama tedavi olursa da bu eski rahatsızlığın nüksetme durumu var. Eski rahatsızlığın ne olduğunu bilmediğimiz için biz Seyran'ın açıkçası bu konuyla alakalı da bir fikir yürütemiyoruz. Muhtemelen biz bir fikir yürütemeyelim diye sanırım bu Seyran'ın rahatsızlığını vermediler diye düşünüyorum. Seyran bir gelgit yaşayacaktır ve bu gelgit içerisinde muhtemelen Esme de Suna da Seyran'ı engellemeye çalışacaklardır diye düşünüyorum. Yani tedavi olmaması konusunda. Suna burada Seyran'ın bu rahatsızlığından dolayı kendisine pay çıkartır bir şekilde tekrardan Ferit'e yaklaşabilir mi bilmiyorum. Çünkü o yalıyı bana göre Ferit'e vermesi biraz şüpheliydi gibi geliyor. Bu süreç içerisinde muhtemelen Ferit'le Seyran'ın birbirine gireceğini tahmin edip bir şekilde Ferit'e yanında olduğunu göstermek için de o yalıyı bana göre Ferit'e vermiş olabilir diye düşünüyorum. Burada hani Seyran'ın da durumu ortaya çıkarsa belki tekrardan Ferit'le olabilirim düşüncesi de bence olabilir Suna'da. Çünkü Suna bana göre tamamen gelgit bir karakter. Nasıl Kazım gelgit bir karakterse bana göre Suna da gelgit bir karakter. Çünkü biz Kazım'ı da çok alakasız yerlerde çok iyi bir karakter olarak görüyoruz. İki bölüm sonra bambaşka bir karaktere dönüşebiliyor. Bence Suna'da da var bu diye düşünüyorum. Yani Suna da iki bölüm çok iyi bir karaktere dönüşebiliyor. Daha sonrasında tam tersi bir karaktere dönüşebiliyor. O yüzden biraz da babasının kızı bu anlamda Suna diye düşünüyorum. Yarın bir gün çok ters köşeler yiyebiliriz Suna'dan gibi geliyor. Şimdi normal hikayede biz Seyfer'in çocuğunun olduğunu biliyoruz. Yani öyle veya böyle ikisinin bir çocuğu olacak ama ikizleri olacak ama kızı olacak ama oğlu olacak, orasını bilmiyorum. Ama öyle veya böyle Seyran hamile kalacak ve Seyran doğuracak ve bu hikayenin içerisindeki karakterler de gerçek hayatta yaşadığını biliyoruz. O yüzden de açıkçası ikisine de bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama bu süreç içerisinde ikisi de epey yıpranacaktır diye düşünüyorum. Ama Seyran tedavi olacak da mı hamile kalacak yoksa tedavi olmadan mı hamile kalacak orasını bilmiyorum. Çünkü doktor orada hamile kalman imkansız demiyor. Yani hamile kalma ihtimali çok düşük diyor. Yani yine de bir ihtimal var. Belki de o geçen bölümde o birliktelik yaşandı ve o birliktelikle beraber Seyran'ın hamilelik süreci zaten çoktan başlamış olabilir. Böyle bir şeyle de karşılaşabiliriz ilerleyen süreçlerde diye düşünüyorum. Ama öyle veya böyle Seyran'ın hamilelik süreci yakın bir süreç içerisinde başlayacaktır diye düşünüyorum.
Diğer bir noktada sanırım Seyran'ın dediği oluyor ve pırlantaların başına bir şey geliyor. Ferit'i biz orada pırlantacının yakasına yapışmış bir şekilde görüyoruz. Muhtemelen o da ben karışmam, ben anlamam, benden çıktıktan sonra nakliye sırasında ne olduysa olmuştur falan filan deyip işin ortasından çekilecektir diye düşünüyorum. Burada fragmanda biz tamamen pırlantaların ortadan kaybolduğunu, ortadan gittiğini görüyoruz ama bir ters köşede yiyebiliriz. Yani orada Seyran'ın Ferit'e kızdığını görüyoruz. Burada tek başına iş yapma, kendi kafana göre iş yapıyorsun vesaire diye kızıyor. Burada bu pırlantaların nakliyesiyle alakalı durumdan dolayı mı yoksa yalıyı verdiğini öğrendi Seyran, bundan dolayı mı orasını bilmiyorum. Ama Seyran belki de geçen hafta bu nakliye ile alakalı endişesini Ferit'e dile getirdikten sonra bununla alakalı bir önlem almış olabilir. Çünkü Seyran bir şekilde kendi kafasına takılan her şeyi öyle veya böyle gidip Halis Ağa ile paylaşıyor. Halis Ağa da bana göre Seyran'ın dediklerine, söylediklerine değer veriyor diye düşünüyorum. Belki de bu içgüdüsüne, hislerine güveniyor. Bu anlamda bir önlem almış olabilirler. Böyle bir şeyle de karşılaşabiliriz. Yani ilk önce Ferit pırlantaların başına bir şey geldiğini öğrenip daha sonra Halis Ağa ve Seyran'ın bir şekilde yaptığı hamleyle o pırlantaların kurtulduğunu da görebiliriz diye düşünüyorum. Ama pırlantalar kurtulsa da kurtulmasa da muhtemelen Çiçek Ferit'in yakasını bırakmayacaktır. İlerleyen süreçlerde muhtemelen epey zor anlar yaşatacaktır. Zaten fragmanda da görüyoruz ki orada biraz da Abidin'i Ferit'e karşı dolduruyor. Burada anladığımız ilk şey şu: Çiçek'in buradaki ilk hedefi Ferit ve muhtemelen Ferit üzerinden vuracaktır Korhanları diye düşünüyorum. Aynı zamanda da Abidin'e bir yer açmaya çalışacaktır. Yalnız geçen bölümde Halis Ağa o yüzüğü açıkçası Ferit'e verdi ama bana göre o yüzüğü ne Orhan ne de Ferit hak ediyor. Yani ikisi de bana göre belli konularda beceriksiz diye düşünüyorum. Bu kadar gelişmeden sonra özellikle Seyran da gerçekten bu pırlantaların çalınmasına engel olduysa bir şekilde Halis Ağa'yı anlatıp bir önlem aldırdıysa gerçekten o çıkarıp yüzüğü bana göre Seyran'a versinler. Seyran gerçekten son bölümlerde önemli katkılar yapıyor. Ferit'ten çok daha soğukkanlı bir şekilde davranıyor birçok konuda. Diğer bir noktada Abidin'le Çiçek noktası. Abidin'le Çiçek'in konuştuğunu görüyoruz. Çiçek orada birçok şey anlatıyor. Muhtemelen Korhanlara karşı da dolduruyor diye düşünüyorum. Ama burada Çiçek gerçekten de bildiklerini mi anlatıyor? Ona o şekilde anlatılanları, ona o şekilde aksettirilenleri mi anlatıyor? Yoksa gerçekten de hani yalan söylüyor, bir şekilde Abidin'i mi doldurmaya çalışıyor orasını bilmiyorum. Ama Abidin anladığımız kadarıyla orada inanıyor. Abidin zaten her şeye inanıyor. Halis abi şey diyor inanıyor. Ferit diyor inanıyor. Seyran diyor inanıyor. Suna diyor inanıyor. Çiçek diyor inanıyor. Dayısı diyor inanıyor. Yani sevdiği sevmediği kim varsa bir şekilde Abidin'e bir şeyler söylüyor. Abidin de her şeye inanıyor. Zaten belli noktalarda son bölümde Ferit ve özellikle Suna'ya karşı bir tepkisi vardı. Muhtemelen Çiçek'i anlattıklarından sonra daha da büyüyecek bu tepki gibi geliyor.
Yalnız bana göre burada hani Çiçek'in de Halis Ağa'nın da eksik bildiği şeyler var diye düşünüyorum. Yani ikisinden birine yalancı vesaire de demek istemiyorum. Muhtemelen ikisi de kendince doğru bildiği şeyleri anlatmaya çalışıyor. Çünkü Halis zaten her şeyi bilmediği, genel anlamda burada Abidin'in babasının başına ne geldiğini ve Abidin'in o sürecini tamamen Latif'in bildiğini söylüyorlardı. Muhtemelen bu olayı aydınlatacak kişi de Latif olacaktır diye düşünüyorum. Latif'i biz geçen hafta çekimlerde gördük Yalı'da, bu bölümde, yani geçen bölümde de açıkçası bölümün içerisinde bekledik ama gelmedi. Muhtemelen yakın bir süreç içerisinde diziye katılacaktır diye düşünüyorum. Muhtemelen yakın bir süreç içerisinde diziye katılıp birçok noktayı aydınlatacaktır. Bana göre birçok noktayı aydınlatabilecek karakterlerden bir tanesi de Şefika. Yani Şefika da bana göre o geçmişte yaşanan birçok olayı biliyor diye düşünüyorum. Zaten zamanında kendi kızıyla Abidi'nin birlikte olmasını istemiyordu. Bazı endişeleri vardı burada Şefika'nın. O yüzden ben geçmişle alakalı birçok şeyi bildiğini düşünüyorum. Muhtemelen hatta Halis Ağa'dan da çok şey biliyor. Yani burada Şefika ve Latif'in bildikleri bana göre Korhanların bildiklerinden çok daha fazla. Burada Şefika da canlı bombalardan bir tanesi. Geçen bölümde neredeyse hiç görmedik ama ilerleyen süreçlerde epey göreceğimiz bir karakter haline dönüşebilir Şefika diye düşünüyorum. Ama olacak olan şey şu ki şu anda Yalı Çapkını epey karışacak gibi duruyor. Bu haftadan sonra önümüzdeki haftada yayınlanacak. Ondan sonraki süreçte bir haftalık bir yılbaşı tatili arasına girecek. Muhtemelen önümüzdeki hafta epey bir kaosun olacağı, yine akılda birçok soru işaretinin barınacağı bir bölüm olacaktır diye düşünüyorum ve burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.